Kanalıma hoş geldiniz. Buraya Kevin'dan ev yapacağız arkadaşlar. Çok güzel bir tane ev yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan para aldım. Buradan bunları alıyoruz arkadaşlar ve ev yapıyoruz. 25 TL'lik aldım. 70, 80, 104 liralık saplama alıyorum. Tekrar saplama. Bir tane daha alıyoruz arkadaşlar. Bundan da. Evet arkadaşlar, aldık. Bir tane 400 TL'lik duvar var arkadaşlar. Ondan alacağım. 690 TL kazandım. Bunu alabiliyoruz. Paramız yetti. Buna paramız yetiyor. Kapımızı aldık. Evet, bundan da aldık. 300 TL'lik sürüş yolu aldık. Bir tane. Burada grup ödülü diyor arkadaşlar. Ben bunu kabul edemem. 60 bin liralık falan çok güzel arabalar var. Ben arkadaşlar ücretsiz alamıyorum. Sadece paralı olanları alabiliyorum. Şu an arkadaşlar ne yapacağımı duraklattım azıcık birazcık. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Evin içini tamamlayacağım. Onun için plan kurmuştum daha demin. Bundan aldım. Bundan bir tane daha. Şu an evimiz arkadaşlar yavaş yavaş oluyor. 1000 liralık para aldık. Şimdi bunlardan alıyoruz. Hızlı hızlı bir şekilde. Evet, duvarlarımızı yaptık. Pencereler 1 milyonmuş. Çok pahalı arkadaşlar. 2 milyon aldık arkadaşlar. Bundan aldık. Bir tane de arkadaşlar 400 liralık çatı katını alalım. Bir tane. Bir tane de 200 liralık aldık. Asma bitkilerinden aldık bir tane de arkadaşlar. 4 milyon 169 TL kazandım arkadaşlar. 1 milyonluk şey aldım. 1 milyonluk yine. 1 milyon 400. Bunların hepsi arkadaşlar çok pahalı. Bunlara paramız yetmiyor. 4 milyon 572 lira var. Ama arkadaşlar bizim son 575 mi, o kadar fazla paramız kalmıştı ama 1 milyonluk şeylere yetmiyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar gitgide böyle pahalılaşıyor. Paramız yetenleri alabiliyoruz tekten arkadaşlar. 5 milyonluğu alabiliyoruz. Ama 6 milyonluğu alamıyoruz arkadaşlar. Aa arkadaşlar gördüğüme göre bir tane 1 milyon 400'den alabiliyoruz pencere. Zemin diyor arkadaşlar. 1 milyon 500'müş. Şimdi buradan alalım. Aldık. Saplama. Bundan alıyoruz arkadaşlar hep. Duvar. Bir tane duvar aldık arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle yapıyoruz. 10 milyon 480 TL'miz var. Yani hepsine yetecek kadar bir para var arkadaşlar. Şundan alak. Her şey yetmiyor. 8 milyon 877 lira diyor arkadaşlar. O kadar para kazanmışız. Garajı açar. Şimdi garajı kapattık tekrar arkadaşlar. Hiçbirinden param yetmiyor. Şimdi tekrar almaya gidiyorum. Bakalım arkadaşlar. Arkalarda belki alabiliriz. Arkalardan bir şey diyecektim de alamıyormuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar 21 milyon 768 TL'm oldu. 5 milyonluk şeyi aldım. 7 milyonluk bu da arkadaşlar. Şunlardan da alak. Arkadaşlar bu garajın içinde daha çok şey alınacak var arkadaşlar. 16 milyon 12 lira. Şimdi böyle ilerliyoruz. 5 milyonluk aldık. Evin içinde bir sürü şey varsa onları alacağız arkadaşlar. İlk önce garajı bitirmemiz gerekiyor. 8 milyonluk aldım arkadaşlar. 6 milyon 400 TL tekrar aynısını alıyoruz. Bu sefer arkadaşlar bu 16 milyon. Bizim 12 milyon 794 birleştirince 22 milyonumuz oldu arkadaşlar. Bir tanesi 18 milyon.
Paramızı biriktiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane şey alabiliriz. Yani ışıklandırma arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ışıklandırmalarımızı açıp kapattım, bir açılıyorum kapanıyorum diye test edeyim dedim. Şimdi arkadaşlar burada 27 milyonumuz var. 31 milyon 543. Bir de arkadaşlar önüme araba şeyi çıkarsa yapamayacağız gibi görünüyor. Taşları kurtarmak diyor. Evet, bunu aldık. 5 milyonluktan aldım bir tane. Şimdi paramız ne kadar biriktiyse o kadarını alıyorum arkadaşlar. 24 milyon 190 lira paramız birikmiş. Yani 25 milyonumuz oldu toplayınca. Bunlardan da alıyoruz. Arkadaşlar paramız yetmiyor. 23 milyon 283 liramız var. Şimdi bunları alıyoruz. Evet, araç gereçleri aldık. Evi baya baya tamamlıyoruz arkadaşlar. 31 milyon 959 lira. 8 milyonluk duvar aldık. 16 milyonluk. 12 milyonluk şey var arkadaşlar. Ona paramız yetmiyor. Bizim 8 milyonumuz var. Şimdi 35 milyon oldu. Arkadaşlar bu şeyler böyle gitgide pahalılaşıyor. Eğer almadığımız sürece arkadaşlar. 12 milyon pencere. Şimdi tekrar alıyoruz. 27 milyonumuz var arkadaşlar. TV standı 21 milyon. Evet, paramız 21 milyonumuz oldu. Toplayınca 37 milyonumuz oldu arkadaşlar.
Şimdi TV'yi aldık arkadaşlar. Standında. 17 milyonluk bir raf aldık. 19 milyon 200 liralık ışığı alacağız arkadaşlar. Evimizi arkadaşlar yavaştan yavaşa böyle tamamlamak bulunmaktayız. Yani tamamlamış bulunmaktayız. 21 milyon aldım ve 36 milyon 859 lira var. Televizyon 21 milyon yine aynı gibi. Evet, şimdi ona da paramız yetiyor. TV'mizi aldık. Arkadaşlar bunların hepsi birazcık tuzlu gibi geldi bana. Şimdi arkadaşlar ben şunu alayım hemen, kurtulayım 41 milyondan. 33 milyonluktan da alalım. Para biriktiriyorum arkadaşlar. Alabilmemiz için. Evet, aldık. 50 milyon yapak bunu arkadaşlar. 52 milyonumuz oldu. Yani 56. Evet. Bir tanesini de aldık. 23 milyon 400 lira. 30 liramız var bizim. 23 milyon 600 lira. Paramız yetmiyordu. Şimdi yetiyor. 52 milyonumuz var. Aa, arkadaşlar burası galiba tuzlu oldu hemen. 40 milyon para birikmiş. Yani 69 milyonumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 69 milyon 705 liramız var. Bunu da aldık. 94 milyon 5 milyonluk, yani 7 milyonluk. Şimdi arkadaşlar bir tane araba bakalım ilk önce, hemen alalım. Araba. Evet arkadaşlar, buradan benim bir tane beğendiğim araba var. Hangisini alsam acaba arkadaşlar? Arkadaşlar hepsi pahalı olduğu için ben bu arabayı alacağım. Evet arkadaşlar, almayı deniyorum. Olmuyor. Evet arkadaşlar, arabamız hayırlı olsun. Arabamı koydum. Bakın arkadaşlar. Evim böyle arkadaşlar. Tamamladım. Şu an böyle. Daha devamı da var. 87 milyon, yani 30 milyon 192 TL'miz var. Güzel.
Şimdi arkadaşlar hangisinden alalım? Ben arkadaşlar 33 milyondan alalım bir. 64 milyon 592 TL'miz kaldı. Azalıyor yani paramız arkadaşlar. Bundan da aldım. Paramız yetmiyor arkadaşlar. Şimdi para almaya gidiyorum hemen. 104 milyon 186 lira var arkadaşlar. Şimdi bunları alalım hemen. Lamba arkadaşlar. Lamba büyük. Arkadaşlar lamba 51 milyon. 8 milyon gerekiyor ama alabiliriz. Şimdi lamba alıyoruz. Şimdi lamba alıyorum. Arkadaşlar 4 milyonumuz kaldı. Şu an 59 milyonumuz oldu. Evet, evi tamamladık. Bu tarafına geçtik arkadaşlar. Salon tamamlandı. Şimdi arkadaşlar şu aşağıda bir şey gösteriyor. Bir bakalım aşağıya. 59 milyonluk yani kabine diyor arkadaşlar. Araç kutusundan alacağız. Paramızı alalım arkadaşlar. Şimdi şu an hiçbir şeye paramız yetmiyor. Evet, 32 milyon aldık. Evet arkadaşlar, evimizi bu kadar tamamladık arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.